Arkadaşlar ben MCP'ci Gençlik kanalından Muhammed. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün parkur yapacağız. Kurallar okumaya aşağı atlayalım bakalım bir. Ne bok varmış. Evet. Lay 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 lay. İngilizcem bok gibidir. Lay. Sus. Başlayalım. Arkadaşlar az önce videoyu çektim. Ses sorunu yüzünden video boşa gitti. Parkur tamamen bitirdim ya. Parkur bitti. Ama atamayacağım. Ses sorun. Bismillah. Uf. Arkadaşlar bir müddet sessiz kalabilirim. Bu da benim konsantre oluyorum. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Buraya geldik de şimdi akşam olması lazım. Ay. Bu sefer şuraya gideyim, videoyu durduracağım. Akşam olmasını bekleyeceğim. Sonra yatacağım. Sonra öbür tarafa geçince yine aynı şey gelecek. Ben böyle gideceğim. Arkadaşlar şöyle oynayayım mı? Şimdi sarıya da gideyim, size bir şey göstereceğim. Böyle. Hiçbir şey gözükmüyor. Burada her şeyin yerini iyi bilmeniz lazım. Yoksa hiçbir türlü oynayamazsınız burayı. Biz arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim ben. Akşam olmasını beklemedim. Şimdi karşı tarafa geçmeye çalışıyorum. Geldim mi ki? Ben burada bekleyeceğim yani. Çünkü çok tehlikeli döneme geldim. Aha geldim. Bekleyeceğim şimdi ben arkadaşlar. Arkadaşlar döndüm. Evet akşam oluyor. Ben yine beklemekteyim. Yatalım da bekleyeceğiz. Akşam oluyor ama. Akşam oluyor hayatta. Allah belanı versin. Bu şarkıyı nereden buldun?
Pasta. Lay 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 lay. Pap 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 pap. Evet, yanımda bir tane fındık var. Benim kuzenim var küçük. Da Ayşe. Uyuyayım da kalkayım geri. Ayşe hadi babaanne çağırıyor, git. Of. İyice karanlık oldu bu arada arkadaşlar. Evet, zombiler altında geziyor sanki beni yakalayacak. Ana! Leşimi yiyorlar pisler. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Bazı arkadaşlar derler FPS modu sevmiyorum falan diye. Bu da FPS, millet diyor bu başka diyor. Neyi başkaysa sanki. Önce kalbime. Gerçekten facecam'i söyleyin arkadaşlar. Onu yani yapmak isterim. Ama tabii size bağlı o da. İsterseniz. Uf, ne kadar sürecek bu? Bir önceki videoda 2 dakikada buraları geçmiştim ya. Ha, zorlanmıştım, o da en sonda. Ya of!
<laughs> Ya ya ya. Ayşe. Arkadaşlar döndüm. Beni bıcırık uğraştırdı biraz. Uf, bir tane program varmış, kuzenim söyledi. Şu Mobizen falan çıkıyor ya işte, recorded by Mobizen falan. Yukarıda benim resmim falan var işte. Mobizen'in profil fotoğrafı. Ondan sonra o olmuyormuş tabii, root gerekiyormuş o programı indirmek için. Olmadı bu.
Merhaba arkadaşlar, burada ben de Muhammed'in yanındaydım ama oynamıyorum. Ben zaten bilirsiniz Umut Baş Yıldız yani.
Hiç kimse bilmiyor.
Videolardan var, iki tane videom var. Biri Horse modundan, diğeri de
Evet. Ay. Bu modcu arkadaşlardan.
Aynen öyle arkadaşlar. Ben modcu de sadece
Sade parkur. Ben var ya bu parkur çektim kanka.
videoyu durdurmuşsun.
Kanka ben parkur çektim. Ama artı şey oldu. Ses gitmemiş.
Hadi lan.
Parkur tamamen çektim. Bitti parkur. Ses gitmemiş benim.
O değil, ben de sana bir şey diyecektim.
Beni trolledi.
Bundan
O neydi?
sonra şey gelir misin diyecektim. Bu mapinden sonra benim map'ime ben de video çekecektim.
Ananı satayım senin.
Çünkü ben arkadaşlar şimdi bir cami yapımlarını çekeceğim yani yapılardan çekeceğim artık.
<laughs> Camiyi nasıl yapacağız onu? Çok zor ya.
Ha?
Çok zor.
Map'ini indireceğim.
Dün PvP yaptık. Kale savaşları yaptık biz.
Aynen öyle.
Kaleleri yaptık. Top yaptık. Bu vurdu. Benim topumu da vurdu. Benim kuleyi yıktı. Benim kule yıkıldı. Ben kızdım bir çıktım, mal map'i silmiş.
O kızınca arkadaşlar ben hemen map'i sildim.
Çok korkarım ben de.
Ama aslında yani silmeyecektim. Beni sinir etti. Ben de kendim sildim. Yani sinirlendim, sildim ben de map'i.
Bu arada sen niye benim ipimi atladın ki?
Ama var.
İnşallah ses gidiyordur. Ses buradan gidiyor.
Aynen öyle.
Of.
Arkadaşlar.
Problemini bir çözmemiz lazım ya. Oynama.
Deneme 1-2. <laughs> Neyse sana kolay gelsin.
Videomun içine sıçmaya çalışır.
Ben içeri geçiyorum.
Hadi yürü.
Yapılardan devam edeceğim arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar bu aradan da bilgimi de vereyim arkadaşlar.
Ananı satayım. Git lan git. Hoş.
Hemen bu videodan ben de bilgimi vereceğim. Tamam. Sen kapıyı kapat. Arkadaşlar bu arada ben hemen buradan kendime bilgi vereceğim.
Aa, nereye girdik?
Kendi map'imle ilgili bir bilgi vereyim.
Arkadaşlar ben
Bildiğiniz üzere arkadaşlar benim de şey var. Bir dakika. İlgi vermem lazım.
videoyu durdurup geliyorum 2 dakika. Evet arkadaşlar ben video çekerken yapamıyorum ya. Gerçekten şimdi yaptım. Evet geldim, şimdi uyuyalım.
Kalkalım. Ya bu biraz hile gibi oluyor ama yani öbür türlü de sabah akşam beklemek çok zor oluyor. Videoyu durdur kaldır, videoyu durdur başlat. Uğraşılmaz ya. Biz işsiz uğraşıyoruz ama zombiler de aşağıda geziyor. Benim yine en sevdiğim yer Creeper'la zombi. Yok, Creeper da sevmiyorum. Zombi. Gerizekalılar yakınlaşınca vuruyor. Şeyler, skeletonlar uzaktan vuruyor. Örümcekler zaten sevmiyor ibne onlar. Creeper'lar patlıyor pezevenk. Yazın PlayStation alıyorum arkadaşlar. GTA 5 çekeceğim ya. Bilgisayardan oynayacaktık da şimdi bizim bilgisayar tam şey yapmıyor. Yani bazen error veriyor, sıkıntı çıkartıyor. Dedik MCPC açalım dedik herkes. MCP. Oo, tam bu de. Pavalık bu pavalık. Uuu, geldim, yat yat yat. Sabah olsun hemen. Bir an bakalım. Şimdi geldik en zor bölüme. Çitler. Bu bölüm kadar zorunu bilmiyorum ya. Çitler ve merdiven beni felç eder. Harbi sıkıldım bu işten. Ben videoyu durdurup geleceğim şimdi diyeceksiniz. Kritif, kritif. Ben bunu demeni istediğim için durdurmuyorum. Durdursam mı ki arkadaşlar? Ne dersiniz? Ben kendime güveniyorum. Bence siz durdur derdiniz. Çünkü burayı izlemek çok sıkıcı olacak. Kaç kere düşüp kalkacağım. Bu arada video 11 dakika olmuş. Onun için biraz sonra dikkat etmem lazım. Durdurup 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Ha, bu arada abim Umut Başar Yıldız'ın İsland serisi bugün gelecekmiş, ikinci bölümü. Arkadaşlar döndüm. Evet, ben şuralarda falan da devam edecektim ama ben önceki videoda fail yemiştim. Yani burada geldim, benim videoya başladım da herkes görsün dedim. Bir yaptım, mal gibi aşağı düştüm. Bu çok benim çok pahalıya patladı benim için. Onun için gidiyorum. Bunun sonu çok fail bile bile gidiyorum. Okumayacağım, okumayacağım. Okusam da bir bok anlamayacağım.
Tay tay. Hop hop yaparım just failed. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz ve yorumlarınızı aşağıda belirtin. İyi günler arkadaşlar.